Arkadaşlar selam. Yine ben İdil. Sizlerle şimdi buradaki bir kozmetik mağazasına gidiyoruz. Sizleri de götürmek istedim oraya. Adı Normal. Türkiye'deki bizim şeye benziyor. Watsons, Gratins gibi. Ona benzeyen bir yer. Şimdi gidip bakalım neler var neler. Umarım çekim yapmama izin verirler. Daha açılmamış. Herkes bekliyor. Saat 10'da açılacak. Hatunlar kapıları tırmalıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada burada ses kayıt yapayım. Şu görmüş olduğunuz göz maskeleri. <laughs> Ben bunun iki çeşidini de daha önce almıştım ve asla yani kesinlikle çöpler. Hiç memnun olmadım. Hiçbir işe yaramıyor. Yani çok kuru koyuyorsunuz, çok ıslak ama hiçbir efekti yok yani. Arkadaşlar bugün burası gerçekten çok kalabalık. Şöyle genel olarak hani insanları çekmemeye çalışıyorum ama bayağı kalabalık. Saç boyaları var burada.
Bu arada bu reyonun tamamı saç şampuanları, saç bakım, saç kremleri, maskeler, o tarz şeyler var. Bu harika. Yani bunun yağına aşığım Miele'nin. Gerçekten de çok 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 başarılı. Sürekli bittikçe alıyorum.
Bunlar tamamen saç ürünleri.
Evet, devam edince ikinci aşklarıma geliyoruz. Bu cantular.
Şu ürünü sevdiğim şu da.
Eğer ki saçlarınız kıvırcık, işte böyle cansız, kuru ve inatçıysa, şekil almıyorsa kesinlikle öneririm. Bittikçe alıyorum. Burada W7'ın makyaj malzemeleri var. Çekmek istedim ayrıntılı olarak fiyatlarını, sanırım Türkiye'ye gelmiş. Ama Finlandiya'da bu yetişkinlerin tercih ettiği bir marka değil. Hem çok ucuz bir marka hem de anladığım kadarıyla ürünlerinden belki memnun değillerdir, bilmiyorum ama ben hiçbir şeyini kullanmadım. Genellikle genç kızlar, yani böyle ergenlik çağındaki kızlar alışveriş yapıyor çok fazlasıyla. Seviyorlar ve kullanıyorlar. Uygun olduğu için fiyatı. Burada da Revolution'ın ürünleri var. Bunların da fiyatlarını ayrıntılı olarak çekmeye çalıştım. Gösterebilmek için işte Finlandiya'da olanları da hem de bir fikriniz olur diye. Revolution'ın ürünlerini herkes kullanan, herkes çok beğeniyor. Memnunlar yani. Ben de sadece bir kapatıcısı ve şu Charlotte Tilbury'e benzeyen aydınlatıcıyla allıktı galiba. Yani iki veya 3 ürünü var. O da yani maksimum toplasanız bir defa kullanmışımdır. <laughs> Ama bugün birkaç parça ürün almaya çalışacağım. Merak edip denemek istediğim ürünleri var çünkü. Burada bakıyorum, maalesef kendi ten rengimi bulamadım. Tekrar W7'ın fiyatlarına şöyle bir göz gezdirelim. Çünkü az önce satış danışmanı orada olduğum için <laughs> çalışan ayrıntılı olarak çekemedim. Çünkü sorun yaratmalarını istemedim.
Yani burada da petlerin <laughs> fiyatlarını göstermeye çalışıyorum. Yani en son Türkiye'ye tatile geldiğimde aman Allah'ım yani fiyatları görünce çok şaşırmıştım. Yani şaşırmıştım çünkü Finlandiya normalde en pahalı ülkelerden bir tanesi ama <laughs> yani son Türkiye ziyaretime baktığımda neredeyse Finlandiya ucuzdu yani. Gerçekten ucuzdu. Çok şaşırdım. Çok ciddi bir fiyat artışı var Türkiye'de. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Finlandiya'da ojeler gerçekten çok pahalı. Yani bunun nedenini anlayamadım ama yani ciddi anlamda pahalı. Ya 10 euronun altında oje bulamıyorsunuz. Yani bazen oluyor böyle 3 euro, 2 euro falan esanslı falan da oluyor ama onlar hemen soyuluyor gidiyor, bir tuhaflar. Ve artı normalde genellikle drugstore olarak geçiyor. Yani high-end ürün bulamıyorsunuz. Yani bu yüksek kalitedeki makyaj malzemeleri veya cilt bakımı yok. Genellikle böyle düşük ve orta seviye ürünler var ve bazen çok güzel ürünler çıkıyor tabii ki. Hatta bu ziyaretimde Kore cilt bakım ürünlerini de gördüm. Şaşırdım. Şu anda buradakiler arkadaşlar jel, kalıcı ojeler. Yani performansları nasıldır bilmiyorum ama fiyatları bayağı uygun. Ve maskaraların tamamı. Bunları da bilmiyorum nasıldır kalitesi ama fiyatları gerçekten çok uygun. Şu Professional'ın kırmızı olan allığı şu anda görünen bende var. Almıştım. Aman Allah'ım. Dehşet bir pigmenti var ve çok kalıcı. Yani Türkiye'de varsa kesinlikle öneririm. Bunlar da W7'ın dudak peelingleri. Nasıldır bilmiyorum ama güzel gözüküyorlar.
Yani deodorantları özellikle çekmek istedim fiyatlarını. Yani Türkiye'de bunların da fiyatlarını görünce şok olmuştum. Yani ben genellikle kullanmıyorum ama çok yüksek gelmişti fiyatı. Holika Holika'nın aloe vera jeli %99 aloe vera. Allah'ım çok iyi. Çok başarılı. Saçıma, cildime, her yerime sürüyorum. Tavsiye ederim. Şu aloe vera yazan saç maskesine çok şaşırdım ya. <laughs> Fiyatı çok uygun ama büyük bir paket. Bir tane kapışlayacağım. Gua taşının fiyatına çok şaşırdım. Normalde yüz için olanlar yani 10 euronun 15 euronun altında değil. Hem <laughs> vücut için olanı çok uygun fiyatı.
İşte buradalar. <laughs> Kore cilt bakımı. Kore cilt bakım ürünleri. Önceden normal satmıyordu. Yeni satmaya başlamış. Ama zaten birçoğu bende mevcut. <laughs> Bu bölüm arkadaşlar <laughs> beyleri ilgilendirdiği için hızlı bir şekilde geçtim. Yani tıraş köpükleri, balzamlar, o tarz şeyler var. Tıraş bıçakları gibi. Burası ayak bakım. Yani ayak bakım ürünleri gayet güzel. Özellikle maskeleri. Hemen hemen her gittiğimde alıyorum. Ama bu sefer çok ilgilenmedim. Ya bunun rengi çok hoşuma gitti. Sırf rengi için aldım. Yani aslında bu para verilmez ama yani çok güzel. Bir de çilekli olması beni cezbetti aslında. Kolayı çok severim ama kolalıyı almadım. Bu ürün ilginç gözüktü biraz gözüme. Güneş kremini koyuyorsunuz içine. Ondan sonra rolonla yüzünüze sürüyorsunuz gibi ama üstünde sünger var ya. Çok hijyenik bir şeye benzemiyor bence. Çok kullanışlı değil gibime geldi. Seyahat boyu ürünler burada da. Yani seyahate çıkarken bu boyları alıp kullanıyorsunuz. İyi oluyor ya, ben çok fazla alıyorum bu tarz ürünleri. Hiçbir işe yaramıyor. Boş ürün.
Evet arkadaşlar, alışverişi tamamladım. Şöyle bir sürü bir sürü ciciler buldum ama içerisi çok kalabalıktı. O yüzden <laughs> ne konuşabildim ne de çok net çekim yapabildim. Çünkü sürekli çalışanlar <laughs> etrafımda geziyordu. O yüzden insanlar da burada çok fazla rahatsız oluyor. Kameralardan özellikle, o yüzden maalesef çok net çekemedim. Aradığım bir şey vardı. Onu orada bulamadım maalesef. Rengi yoktu. Şimdi farklı bir yere gideceğim. Oradan bakacağız. Evet arkadaşlar, şuraya bir dalasım var. Ama bu ay buradan çok alışveriş yaptım. O yüzden hedefe doğru yürüyoruz. Oraya girmiyoruz. Hedefe doğru yürüyoruz. Evet. Hedefimiz burası. Burada daha pahalı fiyatı 16 euro ama şundan almak istiyorum. Orada açık rengi yoktu. Denemek istiyorum. Burada da genel olarak Makeup Academy, Maybelline, L'Oreal ve Lumene var. Paletlerin fiyatları da şöyle. Makeup Academy'nin de paletlerine bakalım. Üstteki medium light, alttaki light. Üstteki çok koyu, alttaki çok açık. <laughs> Evet, hızlıca kasaya gidelim. Bugünkü alışverişimiz bitti. Bugün biraz dolu dolu oldu arkadaşlar. Şimdi alışverişimi tamamladım. Temu'dan ufak bir paketim gelmişti. Onu almaya gideceğiz sizinle. Takı sipariş etmiştim. Denemek istedim, bakalım kolyeler nasıl gelecek. Böyle ufaktan etrafı da göstermiş olayım. Evet, postam şu dolapların içinde. Oradan şimdi çıkartıp alacağım. Tada! Paketimi aldım. Yine güzel güzel videolar mı geliyor? Abidik kubidik videolar mı geliyor? <laughs> Evet. Bir sürü ciciler aldım. Videomu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Tabii ki umarım bu video uzun olmazsa sonuna ekleyeceğim. Ama uzun olursa alışveriş herhalde aldıklarımı ayrı çekerim. Bilmiyorum, belki bu vlog gibi olur. Bakalım. Arkadaşlarım selam. Şimdi beni evde görüyorsunuz. Bu bir ertesi gün oluyor. Ama videoyu editlemek istedim. Alışveriş videosunu da çektim. Tam 53 dakika oluyor. Yani çok uzun. Yani beni kimsenin o kadar uzun izleyeceğini zannetmiyorum. O yüzden part 2'ye koyacağım devamını. Ama videoları üst üste atacağım. Eğer ki vaktiniz varsa üst üste izleyebilirsiniz tabii ki. Arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz mağazayı birlikte gezdik, alışveriş yaptık. Beğene tıklamayı unutmayın. Eğer abone değilseniz, ilk defa videoma denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim muhakkak açın. Video attığımda abidik kubidik videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açın. Evet, Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.